Aracımız 1.4 Honda Civic otomatik modeli. Sanayi günlüklerinde bugün. Evet, sanayide olunca bol bol miktarda çatara patara sesleri de duyuluyor. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün gördüğünüz gibi bir Honda'mız var. Honda'yı tanıtacağız. Piyasada biliyorsunuz efsane olan bir araç. Bir tanıtalım, bir bakalım dedik. Nasıldır, ne değildir. Şimdi kullanacağız. İçini, önünü, arkasını hepsini göstereceğiz. Zaten piyasada bilinen, çok da memnun olunan bir araba. Kullanıcıların da çok memnun olduğu bir araba. Biz de bir tanıtalım. Yeni alacak arkadaşlar da eksiği nedir, fazlası nedir bunları bir görsün. Bende de zaten vardı. Her kasasına bindim Honda'nın. Şimdi motorundan başlayacağız. Bagajı, arkası, önü hepsine bir bakmış olacağız. Başlayalım kardeşim. Kabudunu bir kaldır arabanın. 1.4 IS motoruyla Honda. Bildiğiniz üzere zaten bu araba çataralı, pataralı, gayet memnun olunacak. Kullananın da memnun oldu.
Aynen.
Memnunsun değil mi kardeşim?
Memnunum.
Yani her şeyden önce bunların 1.4 motorlarının masrafları da ucuz diye biliyorum.
Aynen.
Çok ciddi.
1.6'lara göre çok ucuz.
Aynen. 1.4'lerin daha uygun. 1.6'lar biraz daha pahalı. Özellikle o 1.6 IS'lerde, EG kasada çok pahalı masrafları ve düzgününü bulmak da zor o araçlar.
Aynen. Aşırı parçası bulunmuyor sık sık.
Ha.
Yani çıkmacılara bakmak gerekiyor. Onlar da yüksek fiyat istiyor.
Yani bu her parçasını bulabileceğimiz en kolay, en makul alınabileceklerden biri Honda'larda.
Aynen.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi bir arkasına falan da geçelim. Arkasını görelim. Evet, sanayideyiz. Çataralı, pataralı.
Gençlerimiz piyasada.
Eğleniyor. Gençler piyasada.
<laughs>
Piyasa dolu ya. Buralarda bu işler bitmez. Bu arabaları sevenler de bitmez. Bu işler de bitmez. Biz bu işi seviyoruz. Yapıyoruz. Hani her ne kadar engel olunmaya da çalışılsa da biz seviyoruz arkadaş. Bu işi severek yapıyoruz. Bütün bedelleri de ödemeye hazırız zaten bu yola çıkarken. Böyle yapıyoruz. Şimdi bagajımızı açalım. 381 bagaj hacmimiz var.
Yani yeterli mi? Yeterli. Bu arabaları zaten binenler çoğunlukla genç işi. Biliyorsunuz altı falan da yere yakın olduğu için ekstra bir yükleme yapamıyorsunuz. Bu Honda'ların altı neden yere yakın? Onu da söylemiş olalım. Onu da bildirelim. Şimdi Honda'larda diferansiyel yüksekliği yok. Arka dümdüz.
Aynen.
Onu da gösteririz şimdi içinde. O yüzden göbek daha aşağıda kalıyor. Diferansiyel mesafesi aşağı verilmiş bu araçlarda. Ha, daha yere yakınlık katıyor ama içeride daha düz bir yapı veriyor size. Hani o rahatlık göz önünde bulundurmuş. Bir de Japon araçları olduğu için Japonlarda klasik yollarda da bizimkiler gibi değil. Biz bir de aynen Japonlar bu şekilde Japon yollarında binilsin diye kullanılıyor.
Dümdüz yol.
Biz aldık geldik, bir de burada ekstra basıp kullanıyoruz. Biz de bunu seviyoruz. Biz de bu işi yapmayı seviyoruz. 380 litre bagaj hacmimiz gayet güzel, gayet başarılı. Yani istediğin şeyi koyarsın. Valizlerini vesaire istediğin gibi koyar. Uzun yola gidersin. Aynen. Senin bagajdan yana bir şeyin var mı kardeşim?
Hiçbir sıkıntım yok yani. Geniş, her işime yarıyor. İstediğim her şeyi koyabiliyorum.
Aynen.
Hele özellikle çocuk arabası falan konması daha rahat oluyor. Diğer arabalara göre bagaj hacmi çok geniş yani.
Rahatlıkla sığıyor. Aynen öyle. Yani kullanandan yana bir sıkıntı yok. Bagajımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi içine geçelim. Bir de içini görelim. Zalım geliyor zalım. Sanayi günlüklerinde bugün. Bir de arka koltuğunu göreceğiz. Arka koltuk izleyicilerimiz seviyor. Bunu özellikle soruyorlar. Çünkü arka koltuğa da her halükarda birilerini oturtturmak zorunda kalıyorsun. Sonuçta bu arabalar tek kapı arabalar değil. Arkada da koltuğu var. Onu da bir görelim. Çok ekstrem genişliklerde değil. Öncelikle onu söyleyelim. Çünkü Honda Civic'ler zaten daha sedan ama sportif görünüşe hitap etmek üzere yapılmış araçlar. Accord'lar buna nazaran daha genişler. Ama bu araçta da yani oturduğunda iki kişi çok rahatlıkla oturabilir. Onu da gösterelim hemen. Şimdi ben kendi boy seviyemde oturayım. Yalan dolan 1.75 varım bende. Şu an gayet iyi. Yani tavan mesafesi de gayet rahat. Koltuklarda da zaten şu an önde de normal bir kişinin oturacağı pozisyonda bu mesafe de gayet rahat ve düzgün. Yani yanda da bir kişi rahatlıkla oturabilir. Ha, üçüncü kişi gelirse bir sıkışma durumu tabii ki olabilir üçüncü kişiden sonra. Ama onun dışında gayet güzel. Ben sevdim. Ben beğendim yani. Evet, sanayide olunca bol bol miktarda çatara patara sesleri de duyuluyor. Lastik kokuları sanayi her zaman olduğu gibi. Şu anda siz de aynen bu bir yaşam tarzı.
Yaşam tarzı.
Sanayi böyledir. Sanayi hiçbir şekilde önleyemezsiniz. İnsanlar hafta sonu geliyor buraya, böyle stresini atıyor. Yani kötü bir şey değil bu. Sonuçta otosanayide kimseye rahatsızlık vermeden.
Trafiğe kapalı alan.
Aynen, trafiğe kapalı alan, kimseyi rahatsız etmiyor.
Aynen öyle.
Gayet düzgün, rahat. Arka koltukla ilgili kardeşim senin oturduğunda rahatsız olan vesaire olmamıştır diye düşünüyorum.
Yok, kimse olmadı yani. Sığıyor herkes rahatlıkla.
Aynen o. Aynen, herkes rahatlıkla sığacaktır. Ondan yana eminim. Gayet güzel. Şimdi içine geçeceğiz. Bir dolaşalım bakalım.
Yürütmede ne durumda? İçinde de zaten iç tasarımıyla ilgili ekstra konuşuruz. Aracımız 1.4 Honda Civic otomatik modeli. Gayet memnun kullanan arkadaştan aldığımız bilgilere göre içinde devam edeceğiz arkadaşlar. Aracın içerisine geçtik. Şimdi aracın içerisinde bir yürüteceğiz. Bakacağız. Honda direksiyonu ben de özlemişim lan. Bir tane daha ben alsam artık. Honda zamanım geldi sanırım benim. Bu değil mi?
Bence de artık yani. Eskiye bir dön artık.
Aynen, eskiye bir dönmem lazım.
<laughs>
EG'de falan bayağı bindik. Yani keyfini aldık işte. EG öyleydi. FD6 öyleydi. Şu basık yapı, yani şu direksiyonun aşağıda duruşu. Tabii bu direksiyon ayarıyla değişebilecek bir şey ama yani şu yapıya her zaman Honda'da ayrı bir aşk duymuşumdur. Ben de seviyorum Honda'yı. Şimdi bir çalıştıralım, yürütelim. Aracımızı çalıştırdık. Haydi bir bismillah diyelim, yürütelim. Şanzıman geçiş falan güzel.
Aynen.
Çok tatlı yani, yerinde.
Bakımlar yeni yapıldı hepsi.
Bakımları evet, bakımlı güzel bir araba zaten. Her halinden belli. Şöyle devam edelim. Sanayinin içerisinde bir dolanalım. Fren hissiyatı, öncelikle şunu söyleyebilirim. Böyle şey değil. Sünger değil yani.
Aynen.
Öyle bastıkça gitmiyor. Fren bastıkça tutuyor. Hissiyatı güzel. Direksiyonda zaten bu Honda'larda olan tatlı bir ağırlık var. Bu hani sana o yolun tepkimesini net hissettiren bir ağırlık var o direksiyonlarda. Ben ondan da çok memnunum. Gaz tepkisi vesaire zaten o ayrı bir keyif Honda'ların. Ben bunları o yüzden çok seviyorum. Otomatikte de Honda şanzımanı zaten bilen bilir.
Bir numara.
Aynen. Honda'nın ötesini otomatik şanzıman tanımıyorum kesinlikle. Yani bu DSG'lerde falan bak mesela sık arızalar çıkıyor.
Aynen.
DSG'lerin falan arıza problemleri daha çok.
Bir de masrafları yüksek.
Ama masrafları yüksek, arıza problemleri çok yüksek.
Aşırı.
Mesela bunun şanzıman bakımını yaptırdın kardeşim. Kaça mal oldu sana?
Yani 500 liraya geçmedi işçilik dahil.
Çok iyi. Yani otomatik şanzıman için böyle bir rakam çok mükemmel bir rakam. Zaten ekstrem böyle çok bir arızadır vesairedir olmuyor. Hani belli periyodik bakımlarını yaptırıyorsun.
Aynen. Tabii yağ bakımı.
Aynen. Yağ bakımlarını, periyodik bakımlarını yaptırıyorsun. Yani bu yönden çok iyi. Ben gerçekten Honda'ları seviyorum. Yani yürüyüşü vesaire, bu verdiği hissiyat her şeyiyle çok güzel. Bak gaza bastığınızda direkt kendini öne atıyor. Yani bu da ekstrem ekstrem böyle. Hani sen, ben buradayım, bir motor var üstümde ve sen bu gücü hissetmelisin diyor.
Aynen.
Kesinlikle. Senin işte mesela hoşuna gitmeyen, sürüşünde, kullanımında sevmediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok yok yani daha önce birçok arabaya bindim.
Evet.
Otomatik olmasına rağmen yerli yerinde motor 1.4 olmasına rağmen hani en çok sevdiğim özelliği az yakması. Benzin de bile çok az yakıyor yani 35 kuruşu geçmiyor şehir içinde.
Aynen. Bundan önce mesela sen Megane'a biniyordun. Megane 1'in vardı.
Evet, Megane 1 vardı.
Megane 1'den sonra mesela Megane 1 ile bunun arasında ne fark var? Yani neyi daha çok hoşuna gitti? Neyi eksik diyebileceğin?
Ya bunun artısı konforlu. Hani Motoru iyi. Ya basıncı gidiyor, ciğerli.
Hı hı.
Genç olduğumuz için biraz hızlı giden arabaları seviyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ondan sonra. Tabii Megane'da da zamanında çok oynadım. Motorla oynadım. Gidebilmesi için.
Aynen.
Ama şimdi
O Megane'a bayağı uğraştı. Onları biliyoruz.
<laughs>
Ya biz zaten arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biz çocukluktan beri birlikteyiz. Çocukluk arkadaşıyız Hakan kardeşimle. Yani aracını da seven bir arkadaş. Daha önce işte Megane'ı vardı. Onunla bayağı ilgilendi. Çok uğraştın o Megane'ın motoruyla da uğraştın.
bayağı bir uğraştım ya.
Aynen.
13 yıl boyunca bende kaldı o araba.
13 yıl ciddi bir rakam, ciddi bir uğraş.
Yani ilk deneyimim Megane'la başladı benim.
Aynen.
Ehliyeti aldıktan sonra ilk deneyimim Megane oldu. 13 yıl boyunca kahrımı çekti. Ona da yani çok kahrımı çekti. Hiç yolda bırakmadı. Ama Honda'yı aldım. Hani herkes hayat Honda diyordu. Gerçekten onu fark ettim.
Onu zaten ben de söylüyordum sana.
Honda, hayat Honda.
Diyorum ki al bir Honda, keyfine bak.
Hani
Şimdi buradan ana yola çıkacağız. Emniyet kemerimizi de bağlayalım. Şimdi sanayi içerisinde olduğum için biraz daha rahat şey yaptım ama hemen emniyet kemerimizi de takalım. Ana yola çıkıyoruz artık. Şimdi ana yolda da bir görelim. Yani ben bu tutuşunu beğeniyorum bu arabanın.
ya kesinlikle en çok sevdiğim özelliği.
Gerçekten hani bir net kavruyor.
Hızlandıktan sonra direksiyon sertleşiyor. Virajlarda direksiyon sertleşiyor. Hani savutturmuyor.
Aynen öyle. Bak bu araba mesela çok yeni bir model bir araba değil. Kaç model kardeşim bu araba?
Bu 99 model.
99 model bir araç ve bunda bu aparatif kenar köşe olan özellikler çok ekstrem güzel. 99 model bir arabada sana işte yolda verdiği o direksiyon sertliği, hissiyat güzelliği. Mesela bunları hissetmek çok ekstrem hoş bir şey yani.
Ya adama güven veriyor yani. Süren kişiye ayrıyeten güven veriyor yani.
Aynen katılıyorum, net katılıyorum. Ya ben seviyorum. Honda her kasasında mesela bundan bir önceki kasası işte bu EG kasalarda onda da çok güzeldi ama mesela EG'lerde şey vardı. Onlar biraz daha dandun araçlardı.
Aynen.
Daha takır tukur gidiyordu. Bak bunda konfor çok net. Hani yollarda falan böyle şeyleri hissediyorsun. Hiçbir şekilde öyle bir dandun sesi yok.
Yok. Ya bakımları yerinde olunca hiçbir arabanın öyle damlım sesi olmaz.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Çok ekstrem bir basıklığı da yok şu an bu arabanın.
Tabii orijinal süspansiyonlar var üzerinde.
Aynen.
Fabrikanın vermiş olduğu orijinal süspansiyonlar.
Aynen.
Zaten Türkiye'de öyle bas kullanabilmek her yiğidin de harcı değildir. Ya kartel veriliyor, başımıza geldi ya da egzoz gidiyor.
<laughs> Ya biz çok bedel ödedik canım. Bu işleri öğrenene kadar çok yaşadık. Kartelde deldik. Yani altını vurduk. Egzozu bıraktık. Hani biz bunları yaşadık.
Yani başımıza çok şey geldi.
Ya bu zaten bir kere de öğrenilmiyordu ama kanka.
Aynen.
Bir bunu yaşaman lazım. Bunu direkt öğrenemiyorsun yani. İlla ki bir bedeller ödeyeceksin ki öğren, öğrendiğinden üzere yani o profesyonellik başta gelişmiyor.
Tabii. Ya sonuçta hani tabiri caizse anamızın karnından arabayla çıkmadığımız için.
Aynen öyle kesinlikle. Direkt arabayla doğmadık yani.
Aynen. Yani insan direkt de yürüyemiyor. İlk başta bir emekliyor, düşüyor, kalkıyor. Bu da onun gibi yani.
Aynen ya yeri geldi. Benim ekstrem bir kazam olmadı çok şükür.
Şükür.
<laughs> Ama işte mesela ben şeyi de çok seviyorum ama.
<laughs>
Hani ben çok ekstrem hızlara da çıkmıyorum belli yerler haricinde.
Tabii.
Hani arada bir kafama attıysa mesela bir İstanbul yolu, çevre yolu çıkıp bastığım oluyor ama böyle ara sokaklarda falan ekstrem bir hıza ulaşmıyorum. Bir de ben biliyorsun hep yeri kazıyan arabaları sevdiğim için, basık arabalardan yana bir insan olduğum için basık arabada da zaten ekstrem böyle dar sokaklarda çok fazla girinti çıkıntı olduğu için yollarda giremiyorsun abi, yapamıyorsun. Yani çok hıza girdiğin zaman bunun masrafı da bir o kadar çok oluyor.
Yani. Direksiyon açısı falan çok iyi yani. Bir seferde dönüyor.
Çok çok aynen. Yani şu dar yeri falan bir kere de döndü bak, çok net.
Yani Megane'da tabii daha önce Megane'ım varken dönemiyordum. Bu bir gerçek yani.
Aynen. Megane'da biraz daha açısal olarak daha dar.
Tabii.
Buna göre daha dar. Araç güzel. Vallahi kardeşim aracı çekelim dedim. Hiç ikiletmedi. Sağ olsun arkadaşım, aracını çektik. İşte böyle dostlarla birlikte ilerliyor. Kanalımız da böylelikle ilerleyecek.
YouTube sayfasından abone ol'a tıklayalım. Videonun altına link koyacağız. Oradan abone olup bizi desteklerseniz çok makbule geçer. Teşekkürler ederiz size.
Ben de sana teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben de teşekkür ederim.
İzleyen arkadaşlar bu kadar izlediniz. Size de çok teşekkür ediyorum. Honda alın binin abi. Keyfinize bakın. Hiçbir şekilde hani sizi rahatsız edecek hiçbir şey yok.
Tabii.
Bunu söyleyebiliriz öncelikle. Gayet güzel, keyifli bir araç. Şimdiden izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Oğlum ben onları hallederim montajda. Sen rahat ol. Güneşten de.
<laughs>
Allah'ım bu bir işaret miydi?